Bahçede gördüğünüz gibi salıncağa biniyor. Evet. Evet. Şimdi offroad'dan geldi, salıncağa biniyor. Ahmet Arslan Bey, arabanız nerede? Ne gülüyorsun? Ne sırlıyorsun? Ha? <laughs> Neye gülüyorsun? Oh, anam vay. Lan ne oldu? <laughs> Lan ne oldu lan? <laughs> Lan ne oldu lan? <laughs> Ne oldu lan? Bir şey oldu. <laughs> Bilemedik ya, ne oldu bu? Ha? Uçuyordu değil mi?
Bakayım ne olacak?
Çık çık. Paşa koltuğunda oturmuş durumda. Paşa salıncağında sallanıyor. <laughs> Gülüyor şu anda gördüğünüz gibi. Gülüyor, gülüyor. Acaba neden sallandı bu? Oo, ne oluyor ya? <laughs> Anam vay. <laughs> Evet, ayaklarını ayak üstüne attı. Ellerini tuttu. Şimdi geriye baktı. Evet. Görüyorsunuz gibi. Evet sayın seyirciler.